Bugün yine Manhunt yapıyoruz ama biraz farklı şekilde. Oyun boyunca belirlediğimiz beş başarımı kazanmaya çalışıyorum. Bu sırada üç arkadaşım da beni engellemeye çalışıyor. Videoyu geçmeden önce destek olmak istiyorsanız eğer alttan kanalıma abone olabilirsiniz. elli bin abone olmaya çok az kaldı. Neyse videoya geçelim. Ya geçer misin kardeşim şuraya?
Hadi.
Üçgen oluşturuyoruz. Şuraya şuraya şuraya.
Gel lanet.
Görüşürüz.
Kaçıyor, kaçıyor.
Hayır, engelle, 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 engelle.
Oraya kaçıyor. Oraya kaçıyor. Oğlum engelle diyor, adam oraya doğru vuruyor adama ya.
Lütfen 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 lütfen.
Hayır, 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 hayır.
Ay, vur vur vur, saldır saldır saldır. Saldır.
Hayır.
Saldır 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 saldır.
Bana ver onları. Dövün.
Abi orada çok kötü oldu ya. Hepsini alabildi bir de.
Hayır, buğdayları alamadım.
Oğlum ben demir çıkmasını bekliyordum.
Buğdaylar bende.
Demir çıkmaması kötü oldu.
Ne var onlarda, büyüleri ne?
Oğlum dedim var. Bilmiyor ki. Abi kaybolma laneti var biliyor musun?
Oğlum bir de
Hayır hayır.
<laughs>
Bağlantı.
bağlama laneti varmış ya.
Çıkartamıyor botu. Çok iyi olurdu. Kırdırtmaya çalışır onun bize vurdurta vurdurta.
Kırdırtamaz ki oğlum. Ölür bu sefer de. Belli olmaz yani.
Oğlum bir tane vurdurtur hep kaçar. Bir tane vurdurtur sürekli kaçar. Bir dakika, canı az. Yakında şey yapamayacak.
Lütfen piramit olsun. Lava pool da buldum. Nether'a gidelim buradan.
Oha.
Ya, Blacksmith, Blacksmith, Blacksmith.
Sen ciddi misin?
Oha.
Abi ben bunları neden bunları neden ben göremiyorum?
Evet gerçekten.
Oha. Başarım alma speedrun'ını ben değil Pere yapıyor sanırım.
Revive boş var mı? Şu an bir şey yapamayız. Odun, odunu kırık.
Hayır, yüz, hayır ben kullanacağım deyip üstümüze atlaması yok muyuz?
Çünkü bize bizim craft yaptığımız sanması peki.
Oğlum var ya, ben dünyanın en şanssız adamıyım ya. Birazdan nedenini söyleyeceğim şanssızlığımın.
Söyle.
Neden?
Söyle.
Hem kaskımda hem de botumda bağlama laneti var.
Ciddi mi?
<laughs>
Yemin ederim ki. <laughs>
Dediğimiz tuttu.
Hayır.
Ben tüm şansımı önceki videoda kullanmışım sanırım.
Yusuf. E,
O yüzden
oğlum dedim bak. Oğlum bak dedim ki ben. <laughs> Öyle olacak dedim ama.
abi keşke baksaydım önce, giymeden önce ya.
<laughs>
Ya ulan var ya, ben batıktan böyle bir de demir falan çıkmasını bekledim abi.
İyi ki Batuhan yönlendirdi.
Çıkan şeye bak ya.
Çünkü şu an bizden kaçmaya çalışıyor.
Ne yapıyor ki?
Çünkü peşim, onun peşindeyiz ya, bir şey yapamayacak ama.
Ha.
O yüzden.
Ve elmaslar başarımım artık hazır.
Ve ben...
Ne? Orada.
Sanırım.
Hadi iyi günler. Hadi bir de beş çıksın.
Aha, anla ki.
Lan Yusuf deli set olmuşsun lan. Eee Revay ne taraftasın sen?
E, trackle beni.
Abi Yusuf burada ya.
Minecraft'ta yaşıyorum. Köpeğin yanında.
Ben şu an ikinci başarımımı tamamlamaya gidiyorum Koston. Çok merak ediyorsan. Gelin buraya tavuklar.
Oha, ikinci zombi köylümü
Tavukları öldüreceğim.
Tamamdır.
buldum.
Şimdi geriye üç tane başarım kaldı.
Tavukları öldüreceğim.
Olta başarımı, yani balık tutma başarımı, iksir başarımı, bir de Stronghold'u bulma başarımı.
Yusuf arkana baksana. Yusuf arkana bak. Yusuf arkana bak.
Wow, adamım ne haber?
Merhaba. Nasılsın?
Merhaba. Bir şey diyeceğim. Ee, sen o setle kaç şeyin dolu?
Çok yavaş.
Hani altta bir tane bar var ya, onun ne kadar dolu?
Ee, bek sayabilir miyim?
Arı suya girince hasar mı alıyor?
iki, dört, dört.
Bende üç buçuk. Senin setin şu anda benden daha iyi Koston.
Abi.
Dön ve savaş o yüzden.
Olsun ama benim P V P'm kötü.
Gel buraya. <laughs> Koston, oyunun başında siz beni kovalıyordunuz sanki.
Evet. Ne oldu? He, zoruna mı gitti ha?
Evet, zoruma gitti Koston, gel buraya.
Yusuf buraya koş, Yusuf buraya koş, Yusuf buraya koş, Yusuf buraya koş.
Gel buraya.
Gel Yusuf buraya. Hayır. Yusuf ne?
Rıvay senin yüzünden atımdan vazgeçmek zorunda kaldım.
Hayır, hayır, hayır. Rıvan yanına gelirim, Rıvan yanına gelirim. Yardım. Rıvan yardım et.
Yes!
Hayır, Rıvan.
Hayır Koston.
Ya abi atlamam, keşke atlasaydım ya. <laughs>
Gel buraya.
Hayır.
Bu arada Rıvay'ı
Aa.
Evet.
düz sakın sakın şeyde koşma.
Oğlum bana yemek lazım.
Keşke chestplate bir şey giymeseydim.
Rıvayi gel buraya.
Chestplate
<laughs> Gördüm seni. Sadece çakmamı mı kurtarabildin? Dostum köpeğin. Köpeğin elveda. Rıvayi belli bir yere kadar sadece.
Oğlum ya şey yaptım ben orada. Keşke kaçma çıkmasaydı ya.
Abi cidden mi?
Evet.
Abi normal.
Sonunda!
<laughs> Lanet olsun.
Abi normal.
Tamam abi.
Wow, ben mükemmel bir yere geldim.
Lan demir yok. Bir tane demir çıksın geleceğim de.
Şimdi şöyle şunu koyayım şöyle.
Abi ben ipi örümceklerden bulmayı hedefliyordum. İpi Mineshaft'ten buldum. Olaya bak.
Şimdi gidersek alamayız. Aslında şimdi gidersek daha fazla şansımız var bu arada.
Kemik.
<gasps>
Ben şu anda senden daha çabuk. Ne?
Abi mükemmel.
Ne demek mükemmel?
Abi ne olduğunu görmeniz lazım bak. Ee, iyi bir şey buldum, bir de kötü bir şey buldum.
Wow.
<laughs> Şimdi size bir iyi haberim var, bir de kötü haberim var.
<laughs>
Hemen evet.
Ciyak yok. Gel buraya kaç.
Oha! Oha! Oha!
Ne oluyor adam bize söylemek ister misin bunları?
Ne oldu, ne buldun?
Öyle bir an yaşadım ki abi. Burayı videodan izlediğiniz zaman oha diyeceksiniz siz de bizim gibi. Benim gibi.
Sen de benimkine oha diyeceksin.
Peki.
Bir saniye.
Hadi balık. Bana başarım var. Şu an sadece iksir standı başarımı bir de Stronghold başarımı kaldı.
Ciddi ciddi silinmiş pardon.
Bu arada bir şey diyeceğim. Aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi siz demiştiniz ya hani Fortress direkt Nether'ın yanında diye. Eğer Fortress direkt Nether'ın yanındaysa benim zaten Stronghold'a gitmem gerekiyor. End'i açmam değil. O yüzden bir iki tane Blaze Rod benim için yeterli olacaktır. Yani yani Fortress'ı eğer patlatmadıysanız, yerinden kaldırmadıysanız eğer orada Blaze'ler doğmaya devam edecek ve ben Blaze Rod kasabileceğim.
Ama Blaze T P'leri kırdık.
Ama sana, şu, ama sana şunu şey diyeceğim.
Hayır.
Bizim şöyle bir şeyimiz var ki biz orayı kapattık lavda. E no, o sonra ne yapacaksın hadi?
Ee, uzaktan gireceğim <laughs> portala. O kadar da salak değilim zaten.
Lan ön, ondan önce e, Stronghold'u parçalasak.
Hayır yani Stronghold'u parçalasanız da oraya gittiğim zaman başarım geliyor.
Oğlum.
Herhangi bir bloğa ayak bastığım zaman.
Blok bırakmayız.
Stronghold'un etrafını böyle e, obsidyenle çevrelesek.
Blok bırakmayız. <laughs> Stronghold çok büyük bir şey. Oh!
elli kırır oğlum bu. Üşenmez. elli dokuz.
Ben yeni bir köy buldum sanırım arkadaşlar.
Ben de vadi buldum.
Ve köyümde rahip yok. Şansı. Oo, Blacksmith var.
Ya o çöp ya.
Blaze.
Elmas.
İsteklerim elmas bu arada. İsteklerim gerçekten oluyor bu arada.
Wow man.
Ve çok çıktı.
X-ray.
Çok çıktı bu arada.
Wow.
Ciddiyim bu arada.
Ya Yusuf videodan sonra kontrol etsene kostümünü.
Aynen.
Ya çıkmaz mı bana? Bir tane yumurtam var. İçinden dört tane çıkartacağım.
Hı hı.
Ürkütücü ses çıkacağım.
Aa.
Öyle bir şey yaparsam geleceğim hemen. Bu arada kova aldık kendimize.
Rahip mi buldu?
Yes abi. PogChamp.
Rahip mi buldu?
Evet.
Hı.
Rahipten tecrübe iksiri yaparsa yapılmaz.
Kurt var.
Ben ortaya karışık set giydim. Bir de bak şimdi mesela Brut yağmalamaya giyeceğim, gireceğim diyelim.
Bana bağırıyor.
Altın bot veya kask giyemeyeceğim. Abi cidden mi? Of. Bak bunu da artık var ya. Bunu da Meher Manhunt'ta yaşıyorum.
İşte abi.
Of. Abi sonunda ya. Yarım saattir bu eşyayı arıyordum.
Artık gidelim yani Yusuf Nether'a falan gidecek. Nether'a giderse bulamayız.
Büyücü oldu adam.
Ne?
Oğlum olsun. En azından şeyi yok gene. Kaç K bloklusunuz lan siz?
üç K'lardayız.
<laughs>
üç K'lardayız.
Koston öyle bir hapşurdun ki üzerime Hunter'lar atladı zannettim. Of Koston.
Lan ben hapşırmadım. Ben hapşırmadım.
Kişi benim.
<laughs> Oğlum psikopat mısınız lan?
Birazcık demirim var mı? İki tane falan.
Yok.
Abi niye herkes her şeyi benden biliyor ya? T N T'm var.
Bana mı sordun Temple'ımı lootladım diye?
Hayır. Rıvayı.
Evet. Oğlum info ver.
Rıvayı şuradan spam point al.
Al.
Hayır ya.
Ben Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır ya.
Abi ciddi misin? Ne çabuk geldin. Oha ben bir şey gördüm. Of mükemmel.
Tamam Yusuf şeye uzak Nöron'da.
Yer altına ineceğiz o zaman.
Of.
Yusuf uzak bu arada şeyden.
Of.
Abi bu arada Bastion buldum. Bastion buldum.
Ciddi misin?
Az kalsın ölüyordum.
Evet senin, senin portaldan girdim. Arkandaymış hemen. Ve bununla çok yakın.
Ya gerçekten kötü bir şey ya. Onca speedrun yapıyorsun ve God Seed oynadığın Manhunt'a geliyor.
Abi yeter artık ya, ben düşmekten bıktım buralardan. Kendim öleceğim ha, size değil.
Tamam ben şunu halledeyim.
Niye sustunuz?
Şu an bir işim var çünkü benim.
Ne bileyim. Ekstra bir kendimi koruma altına almam gerekiyor.
Şimdi! <laughs>
Of.
Hayır Ferhat!
Yapacak bir şey yok galiba.
Ne oldu lan? Ya ciddi misin? Hayır.
Ben de tam ölmek üzereyim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben de gerçekten ölmek üzereyim.
Sıkıntı yok, Ferhat sıkıntı yok.
Piglin de benden.
Hayır, Piglin sana saldırmaya çalışıyor. Hayır, altın kaskın varmış.
A- aşağı gel aşağı.
<laughs> Hayır.
Ben lava düşmeseydim ölmüştüm. Bu arada kesiyor bu arada.
Acil gel. Koston acil gel.
Acil gel diyorsun da ben çok uzaktayım. Acayip hem de.
Kardeşim o yemez bende. Hayır Hoglin lütfen Hoglin.
Hoglin Poglin. No ya.
Şimdi şimdi çok riskli bir hareket yapayım gittim de hiç yapmayı hiç uğraşmayayım ben şeye. Ateşten ama lava, lava atlayayım mı?
Öl artık. Yes!
Hayır ya.
<laughs> Yes!
Sorun yok, sorun yok.
Ne kadar kalbin kalmıştı?
Canım fulldü bu arada ama orada kafama atladınız ya, iki buçuk kalbim kaldı.
Bizim mekan neredeydi? Ben orayı arıyorum.
Mekan unuttum.
Öleyim mi ben?
Of, okey sonunda.
Öyle de ben spawn point yok bu arada.
Al beni öldür, benim var.
Al beni öldür beni.
At.
Arkanda örümcek var.
Ciddi misin sen?
Hayır. Ya niye gördün beni?
Bu beni üzdü.
Hayır, hayır, hayır.
Gel buraya Koston.
Koston okunu yememeye çalış.
Nereye gittin lan?
Geliyorum Rıva'ya.
Pera beni trackle. Benim it- itemlerimi al.
on tane var. Dur.
Tamam.
on tane var bir dakika. Bir dakika bizim orada bir tane maden var. Oraya girelim mi?
Hayır bizim kaldığımız yer neresiydi biliyor musun?
Portalın orada.
Oğlum ya Yusuf orada bana vurdu ya. Al orada olacaktım biliyor musun? Yarım kalbim kalmıştı orada.
Sen ciddi misin?
Hı hı. Yusuf şu an ticarette herhalde.
Ha tamam.
Çünkü bir yerde sabit durmuş şu an.
Nether'dan çıkmasın.
Çünkü şu an o...
Yok yok pusula bozuk. Demirlere ne oldu? Tamam.
İki tane attım. Lan kazandık mı?
Yes.
Abi ya ciddi misin ya?
Yes.
Arkama neden bakmadım ya?
G G.